Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Aydoğdu Mahallesi Salı Pazarı'ndan ben Çiçekçi Fatma Topçu. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün şöyle sukulentle açtım arkadaşlar. Çok güzel çiçekleri var. Şöyle kılıçlarımız, ahtapotlarımız, pensatlarımız, uyku çiçeklerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Burada bir gombilimiz var arkadaşlar. Çok güzel yeni açıyor. Şöyle katmerli var. Burada e, bodur limonlarımız var. Şöyle göstereyim. Burada e, yeşim ağacı var. Eforbiyalar var arkadaşlar. Şöyle kaktüsler, sukulentler var. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde. Ciğerler var. Şöyle begonvillerimiz. Çarkıfelek pasifloramız var. Arap yaseminimiz var. Mis gibi açıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim efendim. Burada şöyle göstereyim. Tesbih çiçeğimiz var. Ortancalarımız var. Şöyle gelin damat var arkadaşlar. Pembesi, beyazı ve kırmızısı mevcut. Şöyle göstereyim. Burada sukulentimiz var. Kalp kalbe karşı var. Şöyle gül sardunyamız var. Şöyle göstereyim. İki çeşit var. Kanayan kalp var arkadaşlar. Yaprak güzellerimiz var. Burada horozibiklerimiz. Şöyle göstereyim. Burada fesleğenlerimiz. Çok güzeller, mis gibi. Petunyalarımız. Şöyle. Burada e, bodur ithal kılıcımız var. E, kalanşolarımız var. Kahve ağacımız var. Apelitun çinçanı var. Burada şöyle göstereyim. Minyatür orkidemiz var. Ortancamız, Mostere deve tapanımız, angoramız var efendim. Birkinimiz var. Şöyle göstereyim. Burada da celberimiz var. Küçük hanımlarımız var. Şeker begonyası. Minelerimiz, ateş çiçeklerimiz, mercan köşklerimiz. Şöyle göstereyim. Küpelilerimiz. Burada söğüt begonyamız. Burada kılıçlarımız. Ankara begonyamız. Burada yağlı begonyamız. Çinli, ondan sonra Çinli begonyamız var. Burada e, difenbafyamız var. Kavuçuğumuz var arkadaşlar. Burada da yine petunyalarımız var.
Burada gelin düğmesi var. İpek var arkadaşlar. İpeğimizin devamı. Burada iri e, yapraklı, iri çiçekli şeker begonyamız var. Küçük hanımımız var. Mum çiçeğinin turuncusu ve sarı beyaz var. Eforbia süt ağacımız var. İthal. Burada antaryum, şey, araka salon palmiye çamımız var. Kamelyamız var. Orkide çeşitlerimiz var efendim. Şöyle göstereyim. Burada yine antaryumumuz, angoramız var arkadaşlar. Küpelilerimiz var. Çeşme papatyalarımız var. Aslan ağzımız, bodur karanfillerimiz, vapur dumanımız. Şöyle biberlerimiz. Burada kalan şu Emela'nın fideleri var. Itırlarımız var. Küpelilerimiz var. Arap Yasemin var. Şöyle göstereyim. Balon çiçeklerimiz var arkadaşlar. Burada yine petunyalarımız var. Burada felüzyalarımız var. Salon bitkisi çok güzeldir. Medine gülümüz var. Araka, şey, şamadorumuz var. Margaritamız var. Şefloramız, spatimiz var. Burada sandevilyamız var arkadaşlar. Pembe, uçuk pembe ve kırmızı. Kelebek cananımız. Cam güzelinin şek-, pembesi ve kırmızısı var. Yeni yine cam güzelinin de şöyle iki rengi var arkadaşlar. Pentasımız var. Bodur kokulu karanfillerimiz var. Burada Hollanda milisi var. Burada yaprak yüzeylerimiz var arkadaşlar. Burada karanfilimiz var. Şöyle göstereyim. Burada şöyle göstereyim efendim. Hosteslerimiz var. Küstümümüz var. Sardunyalarımız. Yavaş yavaş sardunyalar geçiyor arkadaşlar. Burada barış çiçeklerimiz var. Begonvilimiz, Alaska fil kulağımız, antaryumumuz. Şöyle göstereyim efendim. Şu şekilde. Burada goruğumuz var arkadaşlar. Yediverel üzümü dediğimiz. Burada Japon gülünün şöyle kavun içi var. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kartopumuz var. Poligalamız var. Leyla'mız var. Hanım elimiz var. Mis gibi kokuyor. Şöyle güllerimiz. Çekirdeksiz üzüm var. Antep karası var. Şöyle göstereyim. Mor salkımlarımız. Şu çok güzel arkadaşlar. Polyana ama çok güzel açıyor. Bu da aynı. Şöyle göstereyim efendim. Karabiber, defne, ters söğüt, sellukamız. Bu da sarmaşık güllerimiz, yıldız yaseminimiz. Şöyle göstereyim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın efendim. Allah'a emanet olun.